Derin bir sessizlik çökmüştü yeryüzüne. Gökyüzü binlerce parıldayan inci tanesiyle süslenmiş kadife bir örtü gibi uzanıyordu. Bu gece uykunun kollarına bırakmakta zorlanan ruhlar için sakin yıldızlar konuşacaktı. Gözlerinizi yavaşça kapatın. Bırakın günün yorgunluğu omuzlarınızdan, zihninizden usulca akıp gitsin. Her nefesinizle biraz daha derine, huzurun sessiz limanına doğru ilerleyin. Şimdi kendinizi yemyeşil, sakin bir vadinin ortasında hayal edin. Hava ılık ve tatlı kokularla dolu. Hafif bir meltem yüzünüzü okşuyor, saçlarınızın arasından nazikçe geçiyor. Ay ışığı, vadinin üzerini gümüş bir örtü gibi seriyor. Her şeyi yumuşak bir parıltıyla aydınlatıyor. Başınızı yukarı kaldırın ve gökyüzüne bakın. Orada her biri kendi öyküsünü fısıldayan sayısız yıldız parlıyor. Bu gece onlardan biri size özel bir hikaye anlatacak. O, diğerlerinden biraz daha parlak, biraz daha sakin. Sanki yüzyıllardır orada duruyor ve evrenin sırlarını biliyor. Bu sakin yıldız, bir zamanlar yeryüzünde, küçük bir nehrin kıyısında yaşayan bilge bir ağaçmış. Yüzyıllar boyunca mevsimlerin döngüsünü izlemiş, sayısız gün doğumuna ve batımına tanık olmuş. Rüzgarın şarkısını dinlemiş, yağmurun fısıltılarını anlamış. Kökleri toprağın derinliklerine uzanırken, dalları gökyüzüne doğru sabırla yükselmiş. Bu bilge ağaç her gece yıldızlarla konuşurmuş. Onlardan evrenin sırlarını, zamanın akışını, hayallerin ve umutların sonsuzluğunu dinlermiş. Yıldızlar da ona, yeryüzündeki tüm canlıların kalplerindeki sevgiyi, özlemi ve umudu anlatırmış. Bir gece ağaç o kadar yaşlanmış ve yorulmuş ki yaprakları birer birer dökülmeye başlamış. Gövdesi hafifçe eğilmiş, kökleri toprağa bırakmaya hazırlanmış. Ama ölmeden önce yıldızlardan bir dileği olmuş. Benim bilgeliğimi, huzurumu ve sakinliğimi gökyüzüne taşıyabilir misiniz? Böylece yeryüzündeki tüm yorgun kalpler bana baktıkça huzur bulsun. Yıldızlar bu dileği kabul etmiş ve bilge ağacın ruhunu gökyüzünün en sakin köşesine parlak bir yıldız olarak yerleştirmişler. İşte o yıldız, şimdi sizin baktığınız sakin yıldız. Şimdi bu yıldıza dikkatlice bakın. Onun yaydığı yumuşak ve dingin ışığı hissedin. Sanki size fısıldıyor. Her şey geçicidir. Huzur her zaman sizinle olabilir. Sadece kalbinizin sesini dinleyin ve evrenin ritmine güvenin. Vadinin sessizliğinde, sakin yıldızın huzurlu ışığı altında tüm endişelerinizi serbest bırakın. Her nefesinizle biraz daha hafifleyin, biraz daha gevşeyin.
Zihninizdeki düşünceler yavaşlasın. Tıpkı vadideki nehrin sakin akışı gibi. Bedeninizi hissedin. Ayak parmaklarınızdan başlayarak ayaklarınızın, bacaklarınızın, karnınızın, göğsünüzün, ellerinizin, kollarınızın, boynunuzun ve başınızın tamamen rahatladığını fark edin. Tüm kaslarınız gevşiyor, tüm gerginlikler kayboluyor. Artık sadece vadinin huzurlu sesi, sakin yıldızın yumuşak ışığı ve kendi nefesinizin ritmi var. Her nefes alışınız size yeni bir huzur getiriyor. Her nefes verişiniz tüm yorgunluğu ve stresi uzaklaştırıyor. Bu sakin vadide, sakin yıldızın rehberliğinde uykuya doğru huzurlu bir yolculuğa çıkmaya hazırsınız. Bırakın bilinçaltınızın derinliklerine doğru usulca süzülün. Rüyalarınız sizi sevgiyle kucaklasın. İyi geceler.